Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball 3 maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, videosunu çekmiştik ama arkadaşlar o videodan sonra arkadaşlar telefon sıkıntıya falan düşmüştü. Bayağı bir şey olmuştu. Birkaç günün ardından arkadaşlar, hatta bir haftanın ardından tekrardan Red Ball 3 çekiyorum. Hemen hemen bir hafta oldu aynen. Evet şöyle hatırlarsınız biz bir bölümde kalmıştık arkadaşlar. 7 canımız var. Canımız fullendi. 4. bölüm, 10. bölüm hadi yıldız olmasın. Niye 4. bölüm 3 yıldız olup şöyle yeşil yeşil yaprak olmamış? Yani böyle tam şekilde bitirememişiz, bilmiyorum. Biz en son 11. bölümde kalmıştık arkadaşlar. 11. bölümde şöyle bir sıkıntı vardı, hatırlarsanız. Ben suya dalış yaptığımda arkadaşlar direkt suya batıyordu şöyle. Ve altta dikenlerden direkt ölüyorduk. Aslında o benim hatammış arkadaşlar. Ben suya hani şu boşluk tuşuna bassanız sudan böyle <clears throat> nasıl diyeyim, dalmak yerine tam tersi hani suyun üzerine çıktığını aklıma koyduğum için abi hep sürekli ben aptal gibi kendim ölüyormuşum aslında. Aslında şöyle düştüğümüzde bakın hiçbir şey olmuyor. Şimdi o yüzden biraz daha artık işlerimiz kolaylaştı. Şimdi altta testereler var abi. Altta testereler var. Altta testereler var. Şimdi şurada kapıyı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Red Ball 3'ü <coughs> ay lan şu yıldızı nasıl alamıyorum? Red Ball 3'ü sevmişsiniz arkadaşlar. Bayağı bir seven olmuş. O yüzden ben de zaten devam ettireceğim için bundan sonra Lone Wolf'un videosu gelebilir arkadaşlar ya da başka video gelebilir. Yani ikinci seriye başlamayı düşünmüyorum çünkü şimdi ikinci seriye başlayıp şimdi yeni telefon alırsam bayağı rezillik çekebilirim. Zaten hani oyun benim telefonda Play Store'da olan oyundan çoğu yok arkadaşlar şu anda. Mesela Kingdom Rush yok. Ondan sonra şey yok. Weather Floor yok. Sonra başka bayağı bir oyun yok yani. Gerçekten yok. Aynen. Şöyle geçersek abi. Oh yeah. O bu ne? Oo bu ne? Bu bir tane mıknatıs sistemi vardı, evet hatırlıyorum abi. Tamam. Lan dur. Tamamdır. Oldu galiba, yaptık yani. Burayı da geçtik arkadaşlar ve bu bölümü geçtik. <clears throat> Dededen. Şimdi bunun önce Sparks'ın görev videosunu attım, o videoyu izleyebilirsiniz. Lone Wolf bittikten sonra yeni bir seriye başlayacak mıyım arkadaşlar? Yine başlamayı düşünmüyorum. Bakacağız arkadaşlar da bak. Ay dur dur dur, burayı hatırladım arkadaşlar. Burada restart çekmek zorundayım. Ölmek istemiyorum. Onu da hatırladım çünkü abi. Bura kapanmadan şöyle kurtuluyorduk. Şura bir kapansın abi rahat bir şekilde. Hadi artık. Tamam.
Ha yine açılıyor bura. Aa, tekrar da açıldı. Çakala bak. Şimdi arkadaşlar buraları hatırladım. Buralar bayağı easy. Buralarda hiçbir sıkıntımız yok. Şurada bir gizli yer olabilir derken evet bura hiç değişmemiş. Bazı yer ama çoğu yer değişmiş ya. Harbiden bayağı yer değişmiş. Bu bölüm hiç değişmemiş gibi gözüküyor derken evet değişmiş. Bu gemi yoktu abi burada. Evet. Aa çok güzel yapmışlar ya bu arada. Abi şuradan şöyle geçtiğimizde oyunu kolaylaştırmışlar böyle bazı mesela gemiler işte böyle havaya çıkan falan şeyler de bayağı oyun güzel kolay olmuş ya. Ve bunun önceki versiyonu, yani birkaç yıl önceki versiyonu oynayanlar bilir. Yani ne zaman geldi bu güncelleme bilmiyorum ama kafayı yedirtiyor. Yani şöyle söyleyeyim, 2019'da 2020'de oynadıysanız bu oyunu arkadaşlar, o zamanlarda oynadıysanız karantina olduğu zamanda falan bayağı çıldırtıyordu bu adamı ya. Abi insanı kafayı yedirtiyordu ya. Yalnız tamam. Yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Şuradan geçmek. Hatırladım abi burayı. Ama burada sırf bir tane yıldız için uğraşacağız değil mi? Yani şöyle altlara gideceğiz. Aslında şu an bölüm bitirebiliyoruz ama biz zoru sevdiğimiz için. Evet. Lan! Abi böyle bir saçmalık yok. İşte o pürüzlerden düşüyoruz. Orada gizli alan var ama o gizli alana uğraşsam mı? Ulan aptal gibi özürlü gibi düştüm ya. Ulan daha video 4,5 dakika olmuş. Canlarımı iyi harcamam lazım. Lan lan öldüm. Kafayı yiyeceğim şimdi. Gel saat ileri alabilirim aslında. Oye, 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 oye. Yıldızları topladım. Aslında yıldızları toplamak çok gereksiz ama. Lan oğlum ama yıldıza topladım saydın değil mi? Evet, yıldıza topladım saymış abi. Topladım saymasaydı gerçekten kötü olurdu. Ya şurada direkt bölümü bitirebilmek varken. Lan oğlum ya zıpla lan zıpla. Biz zıplayınca daha kötü zıplıyor değil mi? Bir kere daha zıplasın. Oba çok güzel. Tamam abi bir kere öldü yani ölmemizden dolayı herhalde. Hiç ölmediğimiz o yeşil yeşil şeyler yapraklar oluyor. Oo bunu hatırladım abi. Ama bir dakika ben bundan şimdi üst taraftan gitmek zorundayım. Orada bir tane yıldız gördüm abi. Hatırladım buraya. Hop. Evet bunu hatırladım arkadaşlar. O kola bastığımızda şey düşüyor. Heh, tam böyle giderken yapmamız lazım onu ki rahatça düşürelim. Bunu ne yapacağız? Aa tamam abi ben bayağı iyi yapıyorum ya. Hani ben mi çok iyiyim yoksa oyun mu çok kolay onu anlayamadım yani. Şöyle hızlıca getirelim abi, o kutu üstünden gitsin be. Gitmedi.
Şimdi gider diye düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi bana gelsin abi, gelsin gelsin gelsin. Hop şöyle, ah pro atlayış yapacaktım. Bu da evet, bu butonda arkadaşlar bastığınızda bu araba gidiyor böyle böyle, bayağı eğlenceli bir şey ya, ben seviyorum yani bu tür şeyleri. Oba abi, bundan sonra ne videosu gelecek yüksek ihtimalle, aynen. Vallahi 3. yıldız neredeydi bilmiyorum abi. 4 can 3 canım kaldı, o yüzden dikkat etmeliyim. Burada yeni gelmiş abi, burayı da hatırlamıyorum çünkü. Şuradaki şeyi alabilir miyim? Bu neye göre açılıyor ya? Oo kaçtım kaçtım kaçtım. Oo kaçtım. FNAF 2 bu arada çekecektim. FNAF 2'de bir sıkıntı olduğundan dolayı zaten toplu kısmından da dün paylaştım arkadaşlar. Bir ses sıkıntısı olduğundan ve onu çözemediğimden dolayı abi. Maalesef FNAF 2 bugün gelemeyecek. Yani arkadaşlar bir önce çözümünü atarsanız. Aa, burayı Red Ball 3'ten çalmışlar bu arada. Bu yoktu. Red Ball 4'ten çalmışlar burayı. Hatırlıyor musunuz? Red Ball 4 ilk 2-3 level'da böyle bir şey vardı abi. Çalmışlar burayı. Red Ball 4'ten %100 çalmışlar burayı. Yani %100 çalmışlar yani. Ama öyle çok basit bir şey olduğu için geçelim. Yani öyle çaldıkları şey çok büyük bir şey olmadı için. Aaaa! Restart yedi mi? İşledi mi restart? Vallahi işledi. Hakkım gitmedi ki. Za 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 za. Abi toplar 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 top. Ay oyun çok zevkli. Ama oyun yani eski sürümü daha zordu. Yalnız ona nasıl ulaşacağım? Ha, ulaştım. Tamam. Şunu itelim abi. Arabaya binelim. Aa, bu arabanın üstüne durabileceğim ben ya. O bayağı zorlu gibi. Allah'ım. O neydi? Bu da daha deminki arabanın butonsuz hali, yani üstüne bir şey asansör şeklinde çıkamayan hali, normal düz. Oo arkadaşlar helikopter abi efsane. Bu oyunda helikopter var aynen abi. Red Ball 4'ten iyi yanı bu abi. Helikopter var oyunda be. Oyunda helikopter var ve hitbox'a bak, hitbox'a, of of hitbox'a gel be. Hitbox'a gel be. Abi çok güzel ya valla. Ben bir dakika, ben tekrar buraya geri dönemem değil mi? Aynen. Evet. Şimdi bu nasıl uçuruyordu abi? Allah'ım GTA 5'te helikopter uçururken ben. <laughs> Allah'ım ya çok güzel. Aa, bu suya düştüğünü gidiyordu ama. Aa, hatırladım ben bunu. Abi bu dikenle çarptığında helikopter yok oluyor. Aynen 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 aynen. Çık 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 çık. Arkadaşlar çok güzel sürdüm yalnız. O iniş yerine de indirir miyiz? İndirir miyiz? İndirdik be. Abi iniş yerine de helikopteri indirmeye başardık. Çünkü dikenler çarpınca helikopter patlıyordu abi, hatırladım yani. Sonradan hatırladım ve suya düşünce de gidiyordu. GG lop oluyordu helikopter. Gitmek mi? Abi şey söyleyeyim, biz final bölümden bir önceki bölüm aslında bu. Gitmek tamam.
Ay. Abi restart'ı tabii çekeceğim. Gitmek diyor. Ne demek abi gitmek? Hatırlıyorum hatta burada bir lag vardı. Ateş topuna basınca direkt bizi final bölümüne uçuruyordu ama. O, ay yenemedim. Ay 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 arkadaşlar bu final bölümünden bir önceki bölüm bu arada. Ciddi final bölümden bir önceki bölüm. Nasıl olacak bu? Update mi getirmişler bunu? Abi yemedi yemedi. Ay çok stres be. Bunu yapabileceğim mi ben bu videoda abi peki? Onu şu an merak ediyorum. Bu en zor bölümlerden biri. Aslında o kadar da zor değil de. Hani evet, ateş topundan bize ulaşamaz. Ateş topunu dodge'layıp ateş topunun önünden gitmesini sağlayabiliyorsunuz ama o zaman bayrağı yıkıp bölüme geçemiyorsunuz. Abi şu an final bölümünde olmamız lazım bizim aslında. Açılıyor abi. Abi final bölümü, evet evet. Bunun üstüne sekiyorduk hatta. Aynen ağzına vuruyorduk böyle. Benim de ağzıma vuruyor köpek. Bunda hak sayılmıyor galiba. Yok hak var abi. 4x diyor. 4x4 diyor ya o üstte. Ya bir dakika ben bu köpeğe tekrar oynayabilir miyim? Yani ağzından kötü bir laf çıkacaktı da uyuz oldum bu siyah topa. Kokan top seni. Kokuşmuş top. Hadi siyah top. Hadi kırmızı top. Siyah topa şey yapıyorum. Allah'ım tezahürat ediyorum. Hatta biz bu oyunu bitirdiğimizde abi karakterleri oynayabiliyorduk. Kızı oynayabiliyorduk. Bu siyah oynayabiliyorduk. Ya. Hop. Ne oldu? Yardım edin. Yardım edeyim. Nasıl edeceğim? Ha bir dakika, bunu yok etmemiz gerekiyordu. Bir dakika. Aa, beklenen öpücük. Oyun bitti kanka. Gümüş yıldız. Ne oldu şimdi? Aa arkadaş oyunu bitirdik şu anda. Ha, anladım ben oyunu. Oyun bitti aslında şu anda ama siyah top olarak oynuyoruz. Bu karakter değişme seçeneği hani dedim ya daha demin. Onun farklı bir versiyonu yapmışlar bunlar. Sonra kızla falan oynayacağız galiba. Bir dakika ya. Bölümlere bakmak istiyorum. Buymuş abi ya. Bak 18'den bak şimdi 19 aynı bölüm sayısı. Sonra burada da kızla oynayacağız. Burada da ekstra bölümler falan var. Arkadaşlar biz şu an oyunu bitirdik yani. Bizim amacımız neydi? Kırmızı topla beraber siyah topu yenip sevgilimizi kurtarmaktı. İkinci bölümde oyun bitti ya lan. Vallahi bitti. Biraz 21. bölümde oynayalım ama ben bunu oynar mıyım tekrardan? Hadi oynayalım abi o zaman ya zaten. Hadi bunu da oynayalım. Amacımız oydu ama. Oynayabildiğimiz kadarını oynayalım. Yalnız bu daha zorlu oluyor ha. Siyah top da bazı yerler daha zorlu. Evet. Oynayabildiğimiz kadarını oynayalım arkadaşlar.
Şimdi kırmızı topa karşı oynayacağız, anladım. Şimdi siyah top olduk biz abi. Kötüyüz biz. Ulan. Bir hakkım kaldı. O bir hakkı da yiyeyim gitsin. Bunun devamı gelsin arkadaşlar. Zaten çok sürmez abi. Bunu diğer bölümde hep tüm bölümleri bitir. Ya ben video dışında biraz ilerlerim abi. Şu 23'e şuraya kadar, şu 22, 23, 24, 25'e falan kadar gelirim. Devamını sizlerle oynarız. Hatta diğer videoda aynen bu şekilde yapalım. Hatta yarın bilmiyorum. Yarın artık ne zaman gelir bilmiyorum. Sonra kız oyuncusu. Kız da nasıl? Kızda da kırmızı topu kurdu zaten. Şurada da bonus level falan var. Neyse arkadaşlar bu aslında oyunu bitirdik. Kırmızı topla oynayarak siyah topu yendik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda serisi abone olmayı unutmayın. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Beni sinir etmeye söyleyecek. Bölümde geçeriz diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın, bay bay.